Niye burada olduğunu biliyorsun değil mi Nuran?
Kimse bir şey söylemiyor. Hiç bilmiyorum Orhan komiserim.
Nuran, sen polise yalan söyledin.
Ne yalanı?
Hani Mehmet Ali'nin hiç kimseyle kavgası yoktu? Nihat Şahin'le Mehmet Ali kavga ettiler diyor. Niye koruyorsun abini Nuran? O daha önce içeri girmiş. Şimdi sen de mi onunla hapse girmek istiyorsun?
Yok.
Şahin mi öldürdü Mehmet Ali'yi Nuran?
Vallahi bilmiyorum ben Orhan komiserim.
O zaman anlat bakalım şimdi adam gibi. Mehmet Ali ile son görüştüğünüzde ne oldu?
O sabah... Senin ne işin var burada? Bir gören olacak.
Abin yok mu?
Abim ne yapacaksın? Buraya geldiğini duysa ikimizi de öldürür.
Ben de zaten onu görmeye gelmiştim.
Öyle deyince ben de şaşırdım. Abimden kaçardık. Ne istediğini sordum.
Bu iş çok uzadı. Adam gibi abinle konuşmam lazım.
Ne konuşacaksın Mehmet Ali? Daha geçen gün yumruklaşmışsınız.
Seni usulüyle isteyeceğim. Eğer vermezse benimle kaçar mısın?
Seninle... Nereye kaçacağız? Nasıl kaçacağız? Bak ben gözümü burada açtım Mehmet Ali. Bir abim vardı. Şimdi bir de sen varsın. İkimizi de bırakamam.
O zaman abini razı etmekten başka yol yok. Nereye gitti Şahin?
Tekneye gitti. Akşam sefere çıkacak. Ne diyeceksin Mehmet Ali? Abim kolay fikir değiştirmez.
Sen merak etme. Bir planım var. Bütün sorunlarımızı çözeceğim.
Planının ne olduğunu söyledi mi?
Yok komiser bey. Son görüşüm o oldu. Haber gelmeyince ben de ne olduğunu öğrenmek için abime gittim. Abi! Abi!
Nuran ne oldu hayırdır?
Mehmet Ali geldi mi?
Ya Nuran uğraştırma beni, işimiz gücümüz var şimdi. Yürü git evine.
Abi ne konuştunuz?
Ya Nuran bak sezon bitiyor tamam mı? Bu son sefere çıkışımız tamam mı? Tutma bizi artık, tutma ya, yürü git evine.
Abi ne olur merakta bırakma beni. Ya ne dedi Mehmet Ali?
Nuran biz o işin icabına baktık. Hadi yürü git evine artık. Yürü.
Sonra konuştunuz mu?
Yok, o gece kaza olmuş. Beni aradılar sabaha karşı beş gibi.
Ne kazası?
Bir halat kopmuş galiba, abime çarpmış. O telaşı içinde polise gidip haber veremedim. Ancak abim hastaneden taburcu olunca ihbarda bulundum.
Neyin icabına bakacakmış abin söyledi mi?
Yok Orhan komiserim. Dediğim gibi hiç konuşmadık. Sonra da Mehmet Ali kaybolunca abim onun hakkında konuşmayı yasakladı.
Ne diyorsunuz başkomiserim? Salacak mıyız Nuran'ı?
Şahin'in sorgusu bitene kadar bir tutalım Selim. Ben savcılıktan ek süre isterim.
Ben bu kaza olayına pek inanmadım başkomiserim.
Sence nasıl oldu?
Mehmet Ali Şahin'le konuşmak için Şahin'in yanına gitti. Şahin razı gelmedi. Tartıştılar. Mehmet Ali Şahin'e vurdu. Şahin de bunu itti. Düştü, kafasını bir yere çarptı, bayıldı. Şahin de buna çapayı bağlayıp attı denize. Şahin'in sabıkası var.
Olabilir Selim. Ama daha kanıtımız yok.
Zanlı Şahin Demirkol'un teknesinde yapılan aramada maktul Mehmet Ali Tuzcu'nun öldüğü gün üzerinde olduğu saptanan gömleğin bir düğmesi bulundu. Şahin Demirkol, otuz dört yaşında, Nuran'ın ağabeyi.
Şahin Bey, Mehmet Ali Tuzcu cinayetiyle ilgili olarak buradasınız.
Emniyete yabancı değilim başkomiserim.
Biliyoruz biliyoruz. Sabıka kaydını gördük. Maşallahım var.
Cezamı çektim. Artık ciddi kavgada işim olmaz.
Şahin Bey, avukat istiyor musunuz?
Suçlu değilim ki kendimi savunayım.
Şahin Bey, Mehmet Ali Tuzcu ile en son siz görüşmüşsünüz.
Olabilir.
Bize görüşmenizi anlatın.
O gün akşam çıkacağım sefer için tekneye mazot alacaktım. Tankeri bekliyordum.
Şahin Kaptan.
Nuran için konuşmaya gelsem fikrim değişmez. Bil de ona göre konuş Mehmet Ali.
Kaptan, niye bu kadar karşı çıkıyorsun bana anlamıyorum. Ne yanlışımı gördün? Söyle bileyim de düzelteyim.
Sen beni çiğnedin Mehmet Ali. Kardeşime söz kestiniz, gelip rızamı bile istemediniz. Yetmez mi?
Tekneye çıkabilir miyim?
Beyler.
Haklısın. Yaptım bir eşeklik. Ama sen o zaman da karşı çıkıyordun bana. Bak, ben Nuran'ı seviyorum. Niyetim de ciddi.
Bak hala aynı şeyi söylüyorsun. Ben kardeşimi sokakta bulmadım Mehmet Ali. Temiz bir adam hak ediyor kız. Benim Adnan'ın tayfasından birine verilecek kız kardeşim yok.
Şahin Kaptan, ben de o yüzden bırakıyorum Adnan'la çalışmayı. Bu akşam bir para bekliyorum. Gelince Nuran'ı da alıp çekip gideceğim buralardan.
Ne parasıymış bu?
Bilmiyorum, sormadım ki.
Sonra ne oldu?
Sonra benim bugüne kadar bir ailem olmadı. Rızanı ver bari şimdiden sonra olsun dedi. Olmaz dedim. Ama herkes ikinci bir şans hak eder deyince çözüldüm. Yeniden başlamak ne demek ben iyi bilirim.
Peki ya Adnan'la ne alıp veremediğim var?
Temiz değil Adnan. Mapus'ta çok gördüm ben öylelerini.
Daha elle tutulur bir şey varsa bildiğin anlat. Öyle senin içgüdülerinle soruşturma yapacak değiliz burada.
Bir önceki gün rüyamda dalgalarla boğuştum durdum. O yüzden sefere çıkmadan izleyeceğim rotayı gözden geçireyim dedim. Adnan seferden yeni dönmüştü. Balıkları indiriyordu. Ben de kameradan ona bakmaya başladım. Tüm balıkları bir minibüse yükledikten sonra iki tane kasayı kendi eliyle lüks bir arabaya verdi. Adnan'ın yürüyüşünde bir şeyler vardı. İki kasa balık taşıyan adam birazcık zorlanır en azından. Balık ağırdır ama çok hafifmiş gibi taşıyordu. Balıklar para etsin diye mi saklıyorsun onları?
Sen kendi işine bak.
Ne zaman oldu bu iş?
yirmi gün önce falan.
Teknende Mehmet Ali'nin gömleğinin düğmesini bulduk.
Konuşmaya geldiğinde düşürmüştür başkomiserim.
Şahin, sen bu adamı ölümle tehdit etmişsin.
Doğru. Ettim ama çok kızgındım. Tartışmak, yumruklaşmak tamam ama bir daha kimsenin kanını akıtmam ben.
Ya yüzündeki morluk?
Tekne kazasında oldu. Halat koptu. Benim tayfa beni zor yetiştirdi hastaneye.
Hangi hastaneymiş bu?
Senem Hastanesi.